Bilecik'in Pazaryeri ilçesinde kar yağışı yüksek kesimlerde etkili olurken ilçe merkezinde de mevsimin ilk karı düştü. Pazaryeri ilçesinde hava sıcaklığının hissedilebilir dereceye düşmesiyle birlikte yüksek rakımlı köylerde akşam başlayan kar yağışı nedeniyle kar kalınlığı yaklaşık on beş santimetreye kadar ulaşırken ilçe merkezinde mevsimin ilk kar taneleriyle karşılaştı. Kar yağışı nedeniyle oluşabilecek olumsuzlara karşı başta karayolları, belediye ve ilçe özel idare ekipleri tarafından tüm tedbirlerin alındığı belirtildi.